Euzu billah, bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Muhterem kardeşlerim, Bakara suresiyle yine devam ediyoruz. yedinci sayfa. İnşallah bu sayfaya da mana verip bazı yerlerinde açıklama yapacağız. Ve iz zaman necceynakum. Neccey, necet, biz sizi kurtarmıştık. Ne biz manası veriyor. Biz sizi kurtarmıştık. Kum sizi, kum. Min ali firavun. Hani bundan önceki sayfada Allah-u Teala benim nimetlerimi hatırlayın. Bak size neler yaptım, neler yaptım ama siz hala nankörlük ediyorsunuz. Namazınızı kılın, zekatınızı verin gibi e, telkinlerde bulunmuştu. Ve burada da o yaptığı nimetleri, hangi nimetleri yaptığını açıklıyor Allah-u Teala. Evet. Ve iz necceynakum, sizi kurtarmıştık min ali firavundan yesumunekum su'el azab. Size azabın en kötüsünü tattırıyorlardı. Erkek çocuklarınızı öldürüyorlardı, kızları bırakıyorlardı falan, bir sürü eziyet ediyorlardı. Ben sizi Firavundan kurtardım kısacası. Yüzebbihune, boğazlıyorlardı ebnâkum, oğullarınızı. Evet, küçük anadan doğma çocukları erkekse hemen boğazlıyorlardı. Bunun sebebi de neydi? Kahinler veya bir rüya görüyor işte Firavun. Orada Yahudi kavminden bir çocuk gelip onun tahtını alt üst edecek, işte onu öldürecek gibi şeyler söylüyorlar. Bundan dolayı da Firavun korkuyor ve buna bu sebebi ortadan kaldırmak için bütün doğan erkek çocuklarını öldürüyordu. Fakat Allah-u Teala ne yaptı? Musa Aleyhisselam'ı annesinden işte ırmağa bırakmasını istedi. Irmakta gitti, sarayın önüne geldi. Orada Musa Aleyhisselam'ı bir beşikte Firavun'un hanımı buldu, sevdi. Firavun'a dedi ki bu bizim oğlumuz olsun, belki faydalanırız, büyür, işte güzel bir çocuk filan. Onun cellatını Allah-u Teala sarayının içine soktu ama o farkına varmadı. Yahudilerin çocuklarını öldürmesinin bir faydası olmadı. Yani tedbir alması takdiri bozmadı kısacası. Sarayında büyüttüğü o Musa Aleyhisselam onun tabiri caizse cellatı oldu, ölümüne sebep oldu, tahtını alt üst etti. Evet, demek Allahu Teala'nın takdirinden hiçbir şey kaçmaz, kurtulmaz. Ve fî zâlikum, işte böylece belaun bir bela, bir imtihan min rabbikum, Rabbinizden azim. Büyük bir e, imtihana uğradınız Rabbiniz tarafından. Ve iz zaman ferakna efendim bikumul bahra. Biz denizi ne yapmıştık? Yarmıştık. Yine anlatıyor Allah Teala. Fe enceynakum, ve sizi kurtarmıştık. Kum sizi, ne biz demek. Fe enceyna, böylece hemen sizi kurtarmıştık. Ve eğrakna, ve boğmuştuk ali Firavun. Firavun ailesini de o denizde boğup askerleriyle beraber helak etmiş, öldürmüştük. Bu nimetlerimi unutmayın. Bak size verdim diyor Allah Teala. Ve entüm siz tenzurun, bakıyordunuz. Yani şimdi Musa Aleyhisselam ne yapmıştı? Bir gece e, kendi kavmine demişti ki bu bize çok eziyet ediyor, zulüm ediyor, kaç, kaçmamız lazım buradan. E, topladı işte şeyini, avanesini ve e, denize doğru, Kızıldeniz'e doğru gitmeye başladılar.
Bunu haber alan Firavun hemen peşlerine ordusuyla takıldı. Denizin önünde yetiştiler. Ön, ön tarafta deniz, arka tarafta e, Firavun'un ordusu. Şimdi gidecek bir yerleri yok. Musa Aleyhisselam tabii ki Allah'ın peygamberi, sevgili bir kulu, dua etti, niyazda bulundu. Allah Teala da e, asasını denize vurmasını emretti. Asasını denize vurunca deniz ikiye ayrıldı. Ortalık kupkuru yol oldu. Adeta hiç su yokmuş gibi. Musa Aleyhisselam oradan geçti. Hatta bazıları kendi kavminden münafık olanlar, böyle tam inanmayanlar filan girmek istemeseler de Musa Aleyhisselam peşinden mecbur girdiler. Çünkü arkada Firavun'u öldürecek. Neyse kısacası Musa Aleyhisselam o denizden sağ salim karşıya geçti, Kızıldeniz'den. Arkadan Firavun geldi. Onlar geçtiyse biz de geçeriz gibi bir mantık düşünerek zaten yolda kuru daldılar denizin içine. Ortalara gelince deniz kapandı ve Firavun ve ordusu orada öldüler. Hatta ölürken dedi ki ben dedi Firavun Musa'nın Rabbine iman ettim. Can boğaza gelmiş, artık ölüyor, boğulmuş, e, secdeye kapanmış. Ben işte denizin dibinde ben Musa'nın Rabbine iman ettim. Artık diyor ki Allah Teala son nefesteki imanın bir faydası yoktur. Seni senden sonraki insanlar ibret olsun diye çürütmeyeceğim diye Kur'an-ı Kerim'de de geçiyor zaten bu ayetler. Böyle onu ibretlik olarak orada çürütmüyor ve sonradan bulundu. Şu anda herhalde Fransa'da mı İngiltere'de mi artık bir müzede sergileniyor. E, diyorlar ki bunlar Firavun'un e, mumyalanmış halidir deseler de bazı Firavunların cesetleri tabii ki belki mumyalanmış olarak vardır ama Firavun'un o Musa Aleyhisselam'ı öldürmeye çalışan Firavun'un cesedi mumyasız nesiz o şekilde e, sergileniyor. Millet de zaten görüyor, biliyorlar. Evet, diyor ki işte Ali Firavun ve entüm siz tenzurun. Ha, Firavun, Musa Aleyhisselam'ın kavminin gözleri önünde onların tenzurun bakıyorlardı ve o deniz kapandı. Firavun ve ailesi şey yaptı, boğuldu. Ve iz vaadna, bir zaman vaadna biz vaat ettiğimiz zaman Musa'ya vaatleşmiştik veya Musa ile vaatleşmiştik, sözleşmiştik. Erba'ine leyleten, kırk gece, erba'ine kırk leyleten gece için, sümme sonra sümmettehaztumul icle, siz buzağı edindiniz min ba'dihi, ondan sonra ve entüm siz zalimun, zalimlerden oldunuz. Şimdi Musa Aleyhisselam Allah Teala sözleşmişti. Şuayb Aleyhisselam bildiğimiz gibi Musa Aleyhisselam'ın kayınbabası. Hani ne yapmıştı Musa Aleyhisselam? Ee, bir şehire inmişti bir ara genciken, işte o Firavun'un sarayında yaşarken orada ne yapmıştı? Ee, iki kişi kavga ediyordu. İşte onları aralayayım derken biri ölmüştü. Bundan dolayı Musa Aleyhisselam sorumlu tutulacak diye korkmuş, kaçmıştı. Oradan e, Şuayb Aleyhisselam'ın yanına gelmişti. İşte orada yolda kızlarıyla tanışıyor. Mevzu uzun. Şuayb Aleyhisselam'ın neyse on yıl Şuayb Aleyhisselam'a hizmet ettikten sonra zaten ileride bunlar gelecek ayetlerde. Şuayb Aleyhisselam'a on yıl hizmet ettikten sonra Kızıyla, kızının biriyle evlenmiş ve oradan ayrılmış. Artık kendi bölgesine gitmeye karar vermişti. Giderken Tur-i Sina Dağı'nın yanından geçerken soğuk kış, bir kış günü geçerken baktı ki ileride bir ışık var. Orada bir ateş vardır. Belki size getireyim ey ailem, siz burada durun ben gidip onu getireyim diye Tur Dağı'nın yanına gitmişti. Orada Allah-u Teala ona seslenmişti Musa Aleyhisselam'a. Orada bir konuşma olmuştu ve orada işte sözleşmişlerdi Musa Aleyhisselam'la. Ben demişti, sen bir dahaki sefer geldiğinde ben sana dinine ait kitap vereceğim. O kitaplara uyarak kulluk edersiniz diye sözleşmişti. İşte o sözü anlatıyor. Allah-u Teala vaatleşmiştik. Ve hani o Tur Dağı'nın yanında işte sen gelmiştin, orada vaatleşmiştik. Ey Musa, erba'ine leyleten, kırk gece için, yani kırk gece geleceksin, yanımda duracaksın, oruç tutacaksın. Ben de sana e, şeriatımı, kitabımı vereceğim demiştim diyor. O sözü hatırla diyor. Sümmet tehaztumul icle. Sonra sen geldikten sonra benim yanıma kırk gün için onlar, o senin kavmin edinmişti buzağı, icle buzağı edinmişlerdi. Min ba'dihi, ondan sonra ve entüm siz zalimun. Ee, ha, biz Musa Aleyhisselam'la sözleşmiştik. Ee, siz de ey Yahudi kavmi, Musa bana gelince kırk gün için o sözümüzü tutmamız için siz de o arada faydalanarak ne yapmıştınız? Zalimlerden olarak buzağıya tapmıştınız. Şimdi burada buzağıya tapma meselesi Samiri diye Musa Aleyhisselam'ın kavminde bir tane münafık var, inançsız e, münafık var. Musa Aleyhisselam'ın gitmesinden faydalanarak hemen ne yapmıştı? İşte onları kandırmıştı. Size bir şey yapacağım, altınlarınızı getirin. Neyse onlar altınlarını getirmişti işte kavmindekiler. Hemen bir buzağı heykeli yapmıştı. Ağzı açık, işte arkası delik, içinden rüzgar giriyor, uuu üf diye ses çıkarıyor filan. İşte sizin tanrınız bu demişti. Buzağı yaparak e, onların tapmasını sağlamıştı. Hatta denizden çıktıklarında, kurtulduklarında giderken bir kavme rastlamışlardı. O kavim de e, puta tapıyordu. Bazıları hatta Musa Aleyhisselam'a böyle bize bir tanrı olsun gibi e, istekte bulunmuşlardı sapıkça. İşte Musa Aleyhisselam gidi gitmez onu fırsat bulup hemen buzağı o Samiri yaptı. Ondan sonra da buzağı ne yaptı? Buzağıya tapmaya başladılar. E, halbuki bunlar demişlerdi ki bize bir kitabımız yok, dinimiz yok. İşte o yolda putperestlere rastladıklarında bizim bir kitabımız olsa, bir dinimiz olsa filan demişlerdi. Musa Aleyhisselam da yerimize yerleşelim, ben zaten Allah-u Teala'ya görüşeceğim, kitap verecek demişlerdi. Ama bunlar hemen o fırsattan yararlanarak e, buzağıya taptılar. Neyse ve zalimlerden oldular. Evet, kafirlerden, zalimlerden oldular. Sümme sonra afavne, biz affettik. Yani şimdi Musa Aleyhisselam döndü, Allah-u Teala'dan kitabını aldı, orada kırk gün durdu, oruç tuttu falan geldi. Döndükten sonra Rabbine yalvarmaya başladı yine. Ya Rabbi bu benim kavmim şey yapmış, azmış filan. Hatta Harun Aleyhisselam'ı yanına yerine vekil olarak bırakıp gitmişti. Harun Aleyhisselam'a kızdı, sakalından çekti. Neden bunların buzağıya tapmasına izin verdin filan diye. Hatta Harun Aleyhisselam da beni öldüreceklerinden korktum, işte çok çabaladım filan. Fakat bunlar buzağıya tapmada ısrar ettiler diye olaylar olmuştu.
Neyse Musa Aleyhisselam geldi, buzağı yaktı, denize attı küllerini, Samiri'yi oradan kovdu. Hatta sana dokunulma hastalığı Allah versin diye beddua etti. Yani Samiri'ye biri dokununca el, etleri çürüyormuş, dökülüyormuş, öyle bir hastalığa tutulmuş, hatta bağırıyormuş acılar içerisinde. Öylece ölüp gitmiş. Evet, ondan sonra kitabını getirdikten sonra Musa Aleyhisselam dedi ki bak sizin kitabınız bu, içindeki şeriatınız bu. Buna göre e, hareket edeceğiz, yaşayacağız. Buzağıya filan da işte putlara filan da tapmayacaksınız dedi. Ben sizin yine affedilmeniz için Allah'a yalvaracağım dedi, yalvardı. Ve burada da diyor ki afevna, Allah Teala diyor ki biz yine affettik anküm sizi. Sizden af, af, affınızı kabul ettik. Ee, işte peygamberiniz var filan, sizi affettik yine de. Min ba'di sonradan neden sonra zalike işte bundan sonra sizi affettik. Leallekum umulur ki teşkurun şükredersiniz. Umulur ki ah şükredersiniz, nimetlerime bir daha karşı gelmezsiniz diye Allah Teala böyle söylüyor. Ve iz zaman ateyna biz vermiştik Musa'ya el kitabe. İşte o Tur Dağı'nda kitabı verdik. Vel Furkan'a hakkı batıldan ayıran, gerçeği öğreten kitabı verdik. Leallekum umulur ki Furkan hakkı batıldan ayıran demek. E, her kitap için bu söylenebilir. Yani mukaddes kitaplar için. Leallekum umulur ki tehtedun hidayete erersiniz, doğru yolu bularsınız. Ve iz zaman yine gale demişti Musa li kavmihi kavmi için. Ya kavmi, ey kavmim demişti. İnnekum muhakkak ki siz zalemtum zulmettiniz enfusekum. Kendinize zulmettiniz işte her zaman isyan ettiniz, her zaman kötülüğü seçtiniz, her zaman putperestliği seçtiniz. Ne bileyim böylece kendinize zulmettiniz. Bittihadikumul icle. E, buzağı edinerek, tanrı edinerek kendinize zulmettiniz. Aslında kendinize zarar verdiniz. Fetubu öyleyse tövbe edin ila bariikum. Sizi yaratana kum sizi e, efendim tövbe edin. Fektulu enfusekum. Ve öldürün nefsinizi. Yani içinizdeki kafirliği öldürün kısacası. İçinizdeki böyle sizi yanlışlara götüren, sizi efendim Allah'a isyan etmeye götüren, içinizdeki o ne bileyim işte artık neyse o kötülüğü, benliğinizi, kibrinizi, şununuzu, bununuzu, nefsinizi öldürün ve tövbe edin dedi. Zalikum işte bu hayrul lekum sizin için hayırlıdır. E, inde bari'ukum. Sizin yaratanınızın yanında böyle yapmanız hayırlıdır. Yani böyle yapın ki Allah sizi affetsin. Hem Musa Aleyhisselam tövbe, e, dua etti Allah Teala'ya hem de bunların dua etmesini istedi. Allah Teala böylece affetti. Fetâbe bunun üzerine Allah Teala affetti. Aleyküm affetsin sizi. İnnehu muhakkakı huve o Allah ettevvâbu çokça tövbeleri kabul edendir. Er-Rahim acıyandır. Zaten Allah Teala insanları önceki sayfalarda da söylemiştik. Günah işlemek üzere yarattı ve affetmeyi çok seviyor. Yeter ki biz Allah Teala'ya boyun bükerek Ya Rabbi bu günahımızdan dolayı bizi affet diyelim. Yani ona yönelelim. Allah bunu istiyor zaten. Ve iz zaman kultum siz demiştiniz ya Musa, ey Musa demiştiniz. Len nu'mine inanmayız, elbette inanmayız leke sana. Hatta ta ki nerallâhe. Şimdi bak yani bu Yahudiler hiç akıllanmıyorlar maalesef yine. Burada diyor ki Allah Teala'yı bize gösterene kadar biz sana inanmayacağız.
Şimdi ileride anlattık ya, Allah Teala'yı şimdi ne yapmışlardı bunlar? Buzaya tapmışlardı efendim. Buzaya taptıklarından dolayı Musa Aleyhisselam döndükten sonra kitapla Allah Teala'ya bunları affettirmek için Allah Teala'dan özür beyan etmek, ondan af dilemek için seçkin, ümmetinden seçkin olanları alarak çıktı. Allah Teala'nın Tur-u Sina dağının yanında yine Allah Teala ile görüşüp ona niyaz edip affedilmelerini istemek için oraya vardılar. Orada Allah Teala ile Musa Aleyhisselam konuşmaya başladı. Fakat bu sefer de dediler ki işte hatta nerallah, Allah'ı bize göstermediği müddetçe biz inanmayız. Yani sen Allah'la konuştum diyorsun ya ama biz de görmemiz lazım. Ayağını açık Allah'ı gö- göster bize, biz de inanalım diye yine orada da sapıklık ettiler. Allah Allah. Evet, cehratan açıkça bize göstereceksin ki biz inanalım dediler. Fe ahazet kumus saikatu. Evet, böylece hemen onları yakaladı. Es-saikatu yıldırım. Yani bir şimşek bir yıldırım çaktı ve entüm siz tenzurun bakıp dururken, yani bakıyordunuz. Yani ondan sonra hemen diyor Allah Teala bu küstahlıklarına artık yani bu kadar da olmaz denilecek kadar bu küstahlıklarını hemen cezalandırdı. Bir yıldırımla onları ne yaptı? Orada öldürdü. Kimisi bayıldı diyorlar yıldırımın şeyinden tefsirlerde, kimisi de öldü diyorlar. Evet, kırk kişi orada öldü. Sümme sonra ba'asnâkum, biz sizi dirilttik bak. Orada hemen sizi öldürdük bu hatanızdan, bu küstahlığınızdan dolayı. Sümme sonra ba'asnâkum, sizi dirilttik. Min ba'di sonradan mevtikum, siz öldükten sonra burada ölüm geçiyor. Artık bayılma olmaz herhalde, ölüm geçiyor. Leallekum umruki teşkurun, şükredersiniz. Şimdi burada şöyle bir şey var. Hemen onları öldürdü ya Allah-u Teala. Musa Aleyhisselam tekrardan Allah-u Teala'ya niyazda bulunuyor. Diyor ki Allah'ım ben özür dilemeye kırk kişi alıp geldim buraya. Şimdi ben dönsem o kırk kişi orada helak olmuş ölmüş olarak yalnız dönsem kavmim bana der ki Musa götürdü o kırk kişiyi orada öldürdü kendi geldi derler. Bana baş kaldırırlar, isyan ederler. Ya Rabbi ne olur bu kırk kişiyi tekrar dirilt de efendim yerimize dönelim diye yine dua etti. Yine Allah Teala onları diriltti. İşte burada diyor ki sümme ba'asnâkum, sonra sizi dirilttik. Min ba'di sonradan mevtikum, siz öldükten sonra leallekum umurki teşkurun, şükredersiniz. Ve zallelna aleykumul gamame. Şimdi de nimetlerini sayıyor. Ben diyor Allah Teala biz hani aleyküm sizin üzerinize el gamame bulutu gölge yapıyorduk. Hani siz çölde yanmayın diye. Siz nereye giderseniz bulut sizi takip ediyordu. Nimetlerini yine sayıyor. Ey Yahudiler, ey akıllanmaz Yahudiler. Ve enzelna biz indirmiştik aleykumul menne, sizin üzerinize e, kudret helvası indirmiştik. Ve selva ve bıldırcın indirmiştik. Size hazır bunlar geliyordu, yiyordunuz. Külü yiyin min tayyibati, temiz olan bu nimetlerimden yiyin. Me razaknakum, size verdiğim rızıklardan yiyin. Bak size gönderdim, verdim, ne güzel. Niye hala isyan ediyorsunuz? Diyor. Ve mâ zalemnâ efendim Zulmetmediler onlar. Velakin kânû oldular enfusehum kendi nefislerine yazlimun. Yani bize ne biz demek? Bize zulmetmediniz, edemezsiniz. Velakin kânû oldular enfusehum. Kendilerine zulmettiler. Kendilerine eziyet ettiler. Kendileri perişan oldu. Kendileri cehenneme gitti. Yazlimun kendilerine zulmederler. Bize hiçbir şey olmaz diyor Allahu Teala. Evet, bu sayfanın da sonuna geldik. İnşallah sekizinci sayfada yarın Allah izin verirse görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sadakallahul azim. Allahu Teala Celle Celaluhu doğru söyledi.